Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbaniden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, eğlenceli karelerinden, fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.